Geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün yedi Ekim Kürt Kadın Gazeteciler Günü. Konuşmama başlamadan önce Gurbetelli Ersöz şahsında başta tutsak kadın gazeteciler olmak üzere tüm Kürt kadın gazetecilerin Kürt Kadın Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kadınların sesini halka ulaştırıyorsunuz diyorum. Değerli arkadaşlar, dokuz Ekim Uluslararası Komplo'nun yirmi beşinci yılına giriyoruz. dokuz Ekim Uluslararası Komplosu bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Kürt halk özgürlük mücadelesini tasfiye etmek amacıyla Kürt halk önderinin fiziki olarak esir alınmasıyla gerçekleştirildi ve bugün tecrit politikasıyla bu komplo devam ediyor. Ne yirmi dört yıl önce gerçekleştirilen uluslararası komplo ne de tecrit politikası Kürt özgürlük mücadelesini tasfiye edemedi. Kürt özgürlük mücadelesinin önünde bir engel oluşturmadı. Şuradan şunu çok açık bir şekilde söylemek gerekir ki bir halk üzerinde yürütülen ve üçüncü Dünya Savaşı'nın başlangıcı olan ve aynı zamanda Kürt özgürlük mücadelesinin başarıya ulaşması için en büyük sebeptir. Bugün tecrit politikası uluslararası komplonun devamı olarak uygulanıyor ve bu tecrit politikası Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan şahsında sadece Kürt halkına değil tüm Orta Doğu halklarına da uygulanıyor diyebiliriz. Bugün basına düşen bir bilgide Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan tekrar, tekrar bir disiplin soruşturması açıldığını ve üç aylık görüş yasağı verildiğini öğrendik. Biz tecrit politikasını kabul etmediğimiz gibi, insanlık suçu olan tecrit politikasını kınadığımız gibi ve bununla mücadele ettiğimiz gibi cezaevlerinde işkenceye dönüşen disiplin soruşturmalarını da kabul etmediğimizi, özellikle İmralı'daki disiplin soruşturmalarının aslında tecrit politikasının devamı olduğunu ve tecrit politikasının sürdürülebilmesi için hukuki sebeplerin arandığı ve bu arayış sonucunda verildiğini çok açık biliyoruz. Biz Kürt genç kadınları, Kürt gençleri ve Kürt kadınları olarak bir kez daha söylüyoruz ki tecrit politikasını yıkmanın ve tecrit politikasına karşı mücadele etmenin yegane yolu demokratik, ekolojik ve kadın özgürlükçü paradigmanın inşasıdır. Bizler Tecrit politikasını yıkmak için, tecrit politikasını, uluslararası komployu boşa düşürmek için demokratik, ekolojik ve kadın özgürlükçü paradigmanın inşası için mücadele edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, dokuz Ekim Uluslararası Komplo'nun yıl dönümünde birçok ilde yürüyüşler, basın açıklamaları ve paneller gerçekleştiriyoruz. dokuz Ekim günü İstanbul, Van çağırıyoruz. Bir kez daha özellikle Amed gençlerini, Amed kadınlarını ve Amed halkını dokuz Ekim saat üçte Özlem iki bin önünde gerçekleştireceğimiz yürüyüşe davet ediyorum. Değerli arkadaşlar, Jina Emini'nin katledilmesinin ardından günlerdir Rojhilat ve İran sokakları Jin Jiyan Azadi sloganlarıyla yankılanıyor. Ve Jina Amini'yi katleden karanlık zihniyet, Jin Jiyan Azadi sloganını kendine rehber edinen, kadın özgürlük mücadelesi için mücadele yürüten Jineoloji Araştırma Merkezi üyesi Nagihan Akarsel'i alçakça Süleymaniye'de katletti. Biz şunu çok iyi biliyoruz ki Nagihan'ın katledilmesiyle hedef Kürt özgürlük mücadelesi, Kürt kadın hareketinin özgürlük mücadelesidir. Ama tıpkı Deniz Poyraz'ın katledilmesinin ardından annesinin söylediği gibi bir deniz gider, bin deniz gelir demişti. Bizler de bin Nagihan, bir Nagihan gitti, binlerce Nagihan kadın özgürlük mücadelesini sürdürecek diyoruz. Ve buradan bir kez daha Nagihan Akarsel'i saygıyla, sevgiyle anıyor, katliamı kınıyor, katillerin peşinin asla bırakmayacağımızı, kadınların er ya da geç kadın katillerinden hesap soracağını bir kez daha belirtiyorum. Evet, altı sekiz Ekim dünyaya korku salan DAEŞ barbarlığının ilk yenilgisinin olan direnişin de yıl dönümündeyiz. altı sekiz Ekim direnişi Özellikle Kürdistan'da ve bununla beraber Türkiye'de, tüm dünyada halkların Kobani halkları için sesini yükselttiği ve DAEŞ'in yenilmesinde büyük bir rol oynayan bir direniş. altı sekiz Ekim direnişini partimiz üzerinde kumpas davaları gerekçesi haline getiren iktidar, DAEŞ'in yenilgisinin intikamını Kürtlerden, H D P'den almak istiyor. Biz şunu çok iyi biliyoruz ki, soykırım tehdidi altında olan halkların direnişi, varlık mücadelesi meşrudur. Hiçbir güç, hiçbir zihniyet, hiçbir siyaset Kürt halkının direnişini kumpas davalarına dönüştüremez. Kürt halkının direnişinin meşruluğunu sorgulayamaz. altı sorgulayamaz. altı sekiz Ekim direnişi Kürt halkının direniş tarihinde bir milattır ve aynı şekilde DAEŞ'in yenilgisinin başlangıcıdır. O gün Kobani düştü, düştü, düştü düşecek diyenler bugün Kobani'nin düşmeyişinin intikamını Kürt halkından ve partimizden alamaz. Biz nasıl altı sekiz Ekim olayları sırasında Kobani'ye sahip çıktıysak, Rojava devrimine sahip çıktıysak, bugün de altı sekiz Ekim direnişine sahip çıkıyoruz. Rojava devrimine ve Kobani'ye, Kürt halkının direnişine sahip çıkıyoruz. altı sekiz Ekim olayları sırasında ellinin üzerinde sivil katledildi ve bugün katledilenler arasında çoğunun parti üyemiz olmasına rağmen, tek bir failin yargılanmamasına rağmen bugün parti yetkililerimiz, o dönemki M Y K üyelerimizin de içinde olduğu yüzden fazla arkadaşımız altı sekiz Ekim olayları gerekçe gösterilerek tutuklanıyor ve kumpas davasıyla partimiz kriminalize edilmeye çalışılıyor. Tekrar tekrar belirtiyoruz ki altı sekiz Ekim direnişi Kürt halkının direnişidir, meşrudur, hiçbir zaman sorgulanamaz ve bizim üzerimizde bir yargı sopası olarak kullanılamaz. Değerli basın emekçileri, iktidar ulusal basın kanallarını tek eline almış durumda. Ama bununla da yetinmiyor. Emniyet ve yargıyı sindirme ve susturma aracına dönüştürmek istiyor. Tüm bunlara rağmen bugün Onlarca basıncının, onlarca gazetecinin tutuklu olmasına rağmen yargının, emniyetinin bugün ifade özgürlüğünü dile getiren, düşünce özgürlüğü çerçevesinde düşüncesini dile getiren ve mesleğinin gereği olarak halka gerçekleri yazan, gerçeklerin hakikatin sesi olan onlarca gazeteci tutuklu. Ama bununla da yetinmiyor iktidar. Özgür basını susturmak, sosyal medyada gerçeklerin yazılmasını engellemek için sansür yasasını meclise getiriyor. Sansür yasası ifade özgürlüğü önünde büyük bir engel ve asla kabul edilemez. Sosyal medyada düşüncesini dile getiren gençler, A K P M H P iktidarının tüm yalanlarını çıplaklığıyla gözler önüne seren halk ve hakikati halka ulaştırmak için mücadele eden özgür basın emekçileri sansür yasasıyla engellenmeye ve yargının bir sopa olarak halkın, basının, gençlerin üzerinde olmasını sağlamak için sansür yasasını meclise getiriyor. Sansür yasası ne bizler ne de basın etiği açısından kabul edilemez. Hiçbir basın meslek kuruluşuyla ortaklaşmadan, hiçbir gencin, hiçbir halkın, kadının fikrini almadan oluşturulan bu yasa tamamen iktidarın gerçekleri gizlemesi ve halka gerçeklerin sesinin ulaşması önünde gerçekleştirdiği bir yasadır. Sansür yasası derhal geri çekilmeli ve özgür basının özgürce mesleğini yerine getirebileceği koşullar yaratılmalı. Sosyal medyayı yasaklayan, basıncıları susturan, susturamadığını tutuklayan, tutuklamadığını katleden ve festivalleri, konserleri yasaklayan iktidar, iktidarın atadığı kayyumlar ve yine iktidarın Kültür Bakanı Sur'da bir festival gerçekleştirmek istiyor. Bizler ne Kürt halkının iradesini gasp eden kayyumları, ne Sur'u Toledo yapacağız diyen iktidarın ortaklarını, ne de Sur'da yaşanan acıları unutmadık, unutmayacağız.
Kültürel soykırım politikalarıyla sadece kendisinin izin verdiği, kendisinin istediği çerçevede festivallerin ve konserlerin yapılmasını isteyen iktidar, bugün Sur'daki acıları unutmak, Sur'da talan edilen altı mahalleyi unutturmak ve henüz kemikleri dahi bulunmamış onlarca insanın, onlarca yurttaşın acısını unutturmak için kültür soykırımından başka hiçbir şey olmayan hafızayı sildirmek amacıyla yapılan bu festivali kesinlikle kabul etmediğimizi ve bu festivalin Kürt halkının hafızasını, tarihini, acısını yok saymak için yapılan bir festival olduğunu bir kez daha belirtiyoruz ve tüm Amed halkına, tüm Amed gençliğine festivali boykot etme çağrısında bulunuyoruz. Bu festival özel savaş politikaları çerçeve, çerçevesinde kültürel soykırım amacıyla yapılan bir festivaldir. Amed halkının iradesini gasp edenler, Amed halkını surlarını, sokaklarını bombardımanla yıkanlar bu acıların üzerine bir festival gerçekleştiremezler. Bir yandan Kürt gençlerine savaşı dayatacak, bir yandan Kürt gençlerini yozlaştıracak, özel savaş politikalarıyla uyuşturucuya bağımlı hale getirecek, bir yandan da festivallerle Kürt gençlerini eğlenmesini sağlayacak. Bu tam bir ikiyüzlülük ve bununla beraber yozlaştıramadığı, özel savaş politikalarına alet edemediği, özünden koparamadığı Kürt gençlerini bu yolla beynini uyuşturmak ve kültürel soykırıma uğratmak için yapılan bir festivaldir. Kürt gençleri bu festivale katılmamakla beraber özel savaş politikalarına karşı örgütlenecek, mücadele edecek ve iradesini yok sayan, kendisini yok sayan, kimliğini, kültürünü, dilini tanımayan bu iktidarı yerle bir edecek.
Değerli basın emekçileri, özel savaş politikalarının gençlere dönük her geçen gün arttığını biliyoruz. Ama bununla beraber eğitim sisteminin de bir özel savaş politikasının özel savaş politikasına alet edildiğini biliyoruz. Eğitim sisteminin her gün değiştiği, toplumsal cinsiyeti göz ardı edildiği, toplumsal cinsiyete duyarlı olmayan bir eğitim sistemiyle ve yine barajların kaldırılmasıyla bu yıl üç milyondan fazla üniversite öğrencisi örgün eğitime başladı. Geçen yıl üniversite öğrencileri aylarca parklarda sabahladı, barınacak yerimiz yok dedi, geçinemiyoruz dedi. Yine bu yıl üniversitelerin açılmasıyla barınma sorunu tekrar gün yüzüne çıktı. Yine günlerce, aylarca öğrenciler parklarda sabahladı. Okuyamıyoruz, geçinemiyoruz, beslenemiyoruz, barınamıyoruz dedi. Tüm bunlara rağmen barınma sorunu yokmuş gibi açıklamalar yapan Gençlik Bakanlığı ve Cumhurbaşkanı otel konforunda yurt yaptığını iddia ediyor. Ama gerçeklerin bu olmadığını çok iyi biliyoruz. Ranza sistemine dönen dört kişilik odaların sekiz kişilik, on iki kişilik odalara çevrildiğini hepimiz gördük, gözlemledik ve aslında otel, otel konforunda dedikleri yurtların birer cezaevi sistemini andıran koğuşlar olduğunu gözler önüne serdi öğrenciler. Bizler ne deneme tahtası haline gelen mevcut eğitim sistemini ne de koğuş sistemindeki yurtları kabul etmiyoruz. Barınma da beslenme de en temel haktır. Barınma sorununu çözdük diyen iktidar koğuş sistemini yaratmış ve bununla beraber artan enflasyona karşı porsiyon küçültmeyi öneren iktidar yurtlarda tek tip yemek sistemine geçmiştir. Tek tip yemek sistemi insani değildir. Gençler koğuş değil yurt, tek tip yemek sistemi değil, en insani temel hak olan beslenme haklarını istiyor.
Barınma sorunu bir an önce çözülmeli ve öğrencilerin talepleri karşılanmalı. İktidar ve Gençlik Bakanlığı her ne kadar barınma sorunu kabul etmese de üniversite rektörlerinin yaptığı açıklamalar mevcut tabloyu gözler önüne seriyor. Adnan Menderes Üniversitesi yaptığı açıklamada barınma sorunundan kaynaklı ilk iki hafta devam zorunluluğunun olmayacağını belirtti. Başta kadın öğrenciler olmak üzere onlarca öğrenci barınma sorunu yaşadığı için eğitimine ara vermek zorunda kalıyor. Eğitim de, barınma da, beslenme de ücretsiz olmalı. Daha belirlendiği ilk günden mevcut enflasyon karşısında eriyen sekiz yüz elli liralık burs öğrencilerin geçimine yetmiyor. Yurtlar ücretsiz olmalı, tek tip yemek sisteminden vazgeçilmeli ve ranza sisteminden de kesinlikle vazgeçilip yeni yurtlar inşa edilmeli. Öğrenciler tarikat yurtlarına ve özel yurtlara mahkum edilemez. A K P M H P iktidarının barınma sorununu çözmemesinden kaynaklı özel yurtlar gün geçtikçe artıyor. Tarikatlar, cemaatler gün geçtikçe daha fazla yurt açıyor. Eğitim sisteminin tekelleşmesi, eğitim sisteminin özel özelleştirilmesi sosyal devlet anlayışına ters düşen bir uygulamadır ve gençler en temel hakları olan eğitim sistemi, eğitim hakkı için, barınma ve beslenme hakkı için mücadelesini büyütüyor ve biz de bu mücadelenin yanında olduğumuzu, bursların bir an önce arttırılması, kredilerin silinmesi ve bütün kredilerin bursa dönüştürülmesi gerektiğini bir kez daha söylüyoruz. Gençlerin en temel hakkını elinden alan bu iktidar, gençlerin mücadelesiyle saraylarından olacak. Öğrencileri, gençleri koğuş sisteminde, ranza sistemiyle barınmaya zorlayan hiç kimse saraylarda kalamayacak. Tek tip yemek sistemiyle Karnını doyuran öğrenciler asla ama asla şatafat içinde yaşayanları iktidarda bırakmayacak. En yakın seçimde genç kadınlar, gençler A K P M H P iktidarına kendisini yok saymanın, gençlerin iradesinin yok sayılmasının ne olduğunu gösterecek. Bizler de buradan bir kez daha öğrencilerin taleplerinin bir an önce karşılanması, barınma sorunun çözülmesi, beslenme sorunun çözülmesi ve eğitim hakkının gasp edilmemesi için yetkililerin gerekeni yapması gerektiğini bir kez daha belirtiyoruz. Öğrencilerin yanında olduğumuzu belirtiyoruz. Mücadelemizin gençlik mücadelesi olduğu, öğrenci mücadelesi olduğu, kadın mücadelesi olduğunu buradan bir kez daha belirtiyoruz sevgili arkadaşlar. Tüm öğrencilere, tüm gençlere dayatılan bu şartları kabul etmeme ve en temel haklarını arama, mücadeleyi büyütme çağrısını da yeniliyoruz. Bizler H D P Gençlik Meclisi olarak her zaman öğrencinin, emekçinin, işsiz gencin yanında olduğumuzu, onların mücadelesinde bizim mücadelemiz olduğunu ve bu mücadelenin ne olursa olsun A K P M H P iktidarını yıkıp gençlerin, öğrencinin, emekçinin iktidarını yaratacağını biliyor, inanıyoruz. Tüm gençler de bu umutla, bu inançla örgütlenmeli ve mücadelesini yükseltmelidir. Bir kez daha geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer sorunuz yoksa basın toplantımızı burada bitireceğiz. Teşekkürler arkadaşlar.